Madem teknoloji konuşacağız, oradan başlayalım. Detaysoft neydi? Geçtiğimiz günlerde söylemiştim. Akıllı teknolojileri kurumların akıllı işletme yolculuğuna uyguluyor. Yani yeni teknolojileri fabrikaların, hastanelerin, holdinglerin, şehirlerin yönetimini kolaylaştırmak için kullanıyorlar. Şirketlerin hedeflerini gerçekleştirebilmeleri için de yeni teknolojilerden elbette yararlanmaları gerekiyor. İşte o noktada detaysoft bu aşamada devreye giriyor ve diyor ki teknolojiyi kurumların iş hedefleriyle buluşturalım. Bugüne kadar 20'yi aşkın sektörde 300'ün üzerinde şirketin dijital dönüşüm süreçlerinde eşlik etmiş detaysoft. Üretimden müşteri memnuniyetlerinde çalışan deneyimine kadar tüm iş süreçlerini de detaysoft yine iyileştiriyor ve de değer yaratmaya devam ediyor. Bu çözümler arasında da bulut teknolojileriyle sunulan bu iş çözümleri de var. Bugün sizlere bahsedeceğim bu çözümde onlardan bir tanesi kullandıkça ödenen bulut iş modeli, paket olarak sunulan yeni nesil bir çözüm bu. Akıllı kurumsal kaynak planlama, yani donanım, altyapı ve uzman desteğiyle tek sözleşmede buluşturuyorlar. Diyorlar ki işte dönüşüm için bir kurumun ihtiyacı olan çözümleri A'dan Z'ye orada toplu olarak sunuyorlar. Rise with SAP adındaki bu paketin de lansmanı geçtiğimiz günlerde yapılmış ve de ilk yatırım maliyetlerinde minimize edildiğinde kullandıkça ödenen bu yeni nesil dönüşüm paketi Rise with SAP servis olarak da sunulmaya başlanmış. Servis olarak sunulması ne demek? Bu paketi alanlar kurumlar büyüdükçe kendileriyle birlikte büyüyecek bir sisteme sahip oluyorlarmış. Akıllı ERP'ye geçerken de ilk yatırım maliyetlerini yine minimize ediyorlarmış. Sistemi kullandıkları sürece de bir bedel ödüyorlarmış. Araba kiralamak gibi düşünün. Tüm hizmetleriyle beraber de kiralıyor musunuz? Bu işte dönüşümün için gerçekleşen en yeni teknolojileri de bir know-how olarak alıyor musunuz? Detaysoft dijital dönüşüm yol haritasında olması gereken yenilikçi adımları da en iyi global uygulamalarla böyle buluşturuyorlarmış. Aynı zamanda Ar-Ge merkezi de varmış ve %100 yerli sermayesiyle de ülkemizdeki en büyük SAP iş ortağı olduğunu da söylemiştim sizlere.